Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Direkt konuyu anlatıyorum size uzatmadan. Bugün Galatasaray Üniversitesi'ne karşı oynuyoruz. Ee, ödetmesine. Ben biliyorsunuz ki geçen haftalarda bir sakatlık yaşadım. Şu an şurada fotoğrafı geldi. Bir süre sahalarda yokum. Onun yerine bugün Apo kardeşimiz benim yerime şovumu yapacak. İnanılmaz bir kadro kurdum. Bugün yani şurada kadroyu birazdan tanıtacağım şimdi size herkese. Ufaktan kadroyu göstereyim. Kadife Bilek Kürşat var. Ahmet Bey burada. <laughs> Efsane Milan'ın Mustafa'sı var. Kanka hoş geldin. Bir selam ver. Ne düşünüyorsun? Rakip Galatasaray Üniversitesi.
Kanka rakip bilmiyorum. Fizik olarak iyi duruyorlar da biz alırız gibi duruyor. Daha tecrübeliyiz.
Kardeşim hadi üşüdük, ver şunu.
<laughs> Kanka gel gel Kürşat. Rakip Galatasaray Üniversitesi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya fark etmez bizim için her türlü.
<laughs>
Hadi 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 hadi.
Ahmet, şumayı bırak lan. Ahmet, Ahmet nerede? Arkaya gidiyorum Ahmet.
Çıktım ben üstüne. Aldık aldık aldık. Çık üstüne abi. Bravo bizim. At.
Arka kaydı, arka kaydı.
Bravo abi, haydi haydi.
Hadi biz arka kaydı, arka kaydı.
Çık abi üstüne. Evet Kürşat abi. Hey hey. Pardon abi. Mustafa yanında sal. İndir. Ah be, bir de abi içerideyim bak.
Ya kafan ne işi var? Kafana vursana lan.
Hey. Gel. Gel. Ver şimdi. Kürşat abi. Şimdi. Hey Mustafa. Mustafa.
Erdem. Geliyor. Haydi çıkalım Çelik. İçerideyim. Arda yaklaştım. Arda yaklaştım.
Sakin abi, sakin, sakin, sakin. Gel, gel. Bravo.
Gel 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 gel.
Kürşat abi hızlı. Abi gel gel.
Bravo Apo. Aferin oğlum.
Gel abi, iadem var. Bir daha varım gel. Bir, gel bir daha. Bir daha varım, bir daha varım. Bak bak Ahmet. Hey hey abi. Bindiriyorum arkandan. Sür içeri. Bir daha bir daha. Bak şimdi. Bak. Mustafa. Kürşat abi en arka. İndir indir. Ahmet abi hızlı. Hızlı. Hey Mustafa.
Emin. Hadi çıkalım haydi Arda.
Ahmet bir daha vurma. Of. Al abi. Gel yapayım, beraber yapalım. Of. Abi gitti. Oh, oh, oh. Bizim.
Sakin Kürşat, rahatsın rahatsın, vurabilirsin. Of ya.
Yanındayım abi. Ters var, ters var. Korner. Değdi. Ahmet geldi. Topla. Mustafa, Mustafa. Mustafa topuk. Bir daha varım hey. Bak bak Kürşat abi.
Rahat rahat. Apo geldi. Apo geldi. Oğlum Nefase niye oynatıyorsunuz?
Bravo gel. Gel. Bravo Kürşat abi. Bravo. Gel. Bir daha varım bak. İndirdim. Tık yap. Gel bir daha varım. Bir, bir daha varım.
Emin dön geriye.
Oh be.
Bir daha varım bak abi, dönme.
Arda geç oraya.
Vur abi. Onu bir daha. Hey hey hızlı. Samet. Samet lan. Hadi dön. Kürşat abi al abi. Al abi. At. At be abi.
Abi gel pas al amına koyayım Barış ya.
Bravo be. Bak gel bir. Bir oyuncularını kapattım, alt üst alıyorlar. Şunu. Gel gel gel.
Bende de oğlum bağırsana.
Oğlum zıplayacağını tahmin etmedim. Şimdi ayağım yandı.
Bir daha. Mustafa. Bir daha. Mustafa. Gel. Şimdi lan? Abi gol atalım. İyi adam var. Duvar olurum. Yanındayım. Şu işte ya. Bir daha dokun. Ya bak abi. Çıkar. Ya sol ayağımla vurdum abi, pardon.
Kapat önünü.
Kürşat abi.
Uf, oğlum o nasıldı ya? O nasıl bir şeydi lan?
Yanındayım abi. Hey! Kim ya?
Git abi git. Bravo be. Dokun. Of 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 of.
Sen de. Sen Ahmet çok rahat, çok rahatsın, çok çok rahatsın. Oy! <laughs> Gel buraya. Adam.
İçeri git. Bir daha varım be. Ah be abi. Anan. Bir daha varım, bir daha varım. Gel. Bir daha. Sen de annen.
Ah. Gol oğlum işte. Oğlum sana ne lan? Sana ne lan?
Anan. Gel. Abi.
Allah Allah, yemin et. Ya oğlum sus ya. Çık önümden çık. Ah. Oğlum çok gaza geldim lan. Oğlum adam.
Sol. Abi hadi atalım artık ama. Yanındayım. Mustafa. Şimdi en arka. Abi abi. İyi bitir, iyi bitir abi. Aa. Kürşat abi. Ahmet yanındayım. Yanındayım lan. Aferin be Ahmet. Çok iyi.
Sen de sen de sen.
Yandayım yandayım. Dokun önüme. Abi yanan el. Gitti Mustafa. Kürşat abi. Kim ya? Of. Kürşat abiye ver, tekte bana at.
<laughs> Aferin Apo.
Sen de. Gidiyorum gidiyorum. Topuk yapsam mükemmeldi. Ebu abi bir daha bir daha. Ebu abi.
Bravo Erdem haydi. Bravo Erdem.
Bir daha bak. Bak bir daha. Bir daha bak. Şut. Of. Of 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 of. Şut.
Çıksana önümden. Oğlum öyle değil. Lan öyle de. Oğlum Emrullah kim defansı forvet oynuyor? Neredesin lan? Bitti zaten.
Bu arada bu arada Apo'nun performansını yorumlar mısınız? Kaç tane gol attın Apo?
elli tane attım.
Oğlum, Apo da iyiydi. Herkes iyi. O zaman o zaman herkesin kendine verdiği rating.
dokuz.
dokuz.
Çünkü koşmadım.
dokuz buçuk.
Ahmet sen sakın
Buçuk demek istiyorum.
dört. dört.
Ben de beş buçuk demek istiyorum.
Ebu kendine kendine verdiğin rating. altı.
Amına koyayım. Oğlum zaten yorumlarda bana sövüyorlar amına koyayım diye.
Bu nasıl kiralık? Oğlum sen ne biçim
Beyler gerçekten bu maç için bir şey yapmaz mısınız? Like atmaz mısınız? Çünkü çok iyi kadro kurdum ve gerçekten zevkli bir maçtı.
Arkadaşlar bu videoya bir like gelmez mi? Yanlışlıkla uzay takımı kurdum. Galatasaray Üniversitesi'ne de teşekkür ederiz. Olumlu olumsuz maç içindeki arkadaşları falan filan yorum yazın. Merak ediyoruz kim iyi kim kötü. Oğlum ama var ya kanka, yalan söylemiyorum, kenardan izlerken aşırı zevk aldım. Kur'an çarpsın.
Bize zevk aldık.
Vallahi yok böyle.
Allah Allah'ın kitabın varsa düzgün bir rakip al lütfen ya.
Yok oğlum fena değildi bence.
Bir daha kıracağım, bir daha yapma.
Ama Allah
Dolayısıyla artık ben bunlarla emek hakikaten şey yapmıyorum. Uzaklaştım futbol dünyasından, biraz daha uzaklaştım. Bunlarla uğraşmak da istemiyorum. Kendimi anlatmak da istemiyorum. Hani ne hali varsa görsün insanların halindeyim. Çekildim kenara, izliyorum.